Daha yüksek bir frekansta yaşamanın nasıl bir şey olduğunu hiç düşündünüz mü? Günümüzde birçok insan bilinçli yaşamayı, enerjik düzeyini yükseltmeyi ve daha anlamlı bir yaşam sürmeyi amaçlıyor. Bu kişiler yüksek titreşimli bir yaşama ulaşarak kendilerini ve çevrelerindeki enerjiyi daha derin bir şekilde hissetmeye çalışıyorlar. Yüksek titreşimli bir yaşam tarzı sadece ruhsal bir tatmin değil, aynı zamanda çevrelerindeki enerjiyi değiştirme ve insanlarla daha güçlü bağlar kurma gücünü de kapsar. Bu yazıda yüksek titreşimli bireylerin sıkça deneyimlediği 8 benzersiz özelliği ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Manyetik auralardan kuantum bağlantılara, güçlü sezgilerden doğal direnç duygusuna kadar uzanan bu deneyimlerin her biri, enerjik potansiyeline ulaşmış kişilerde sıklıkla gözlemlenir. Dr. Joe Dispenza gibi uzmanların yaptığı araştırmalar, bu tür deneyimlerin arkasında bilimsel açıklamalar olduğunu da göstermektedir. Kendinizi yüksek bir frekansta hissettiğinizi düşünüyor veya bu özellikleri hayatınıza nasıl çekebileceğinizi merak ediyorsanız, bu rehber size kapsamlı bir bakış sunacak. 1. Manyetik aura. Yüksek titreşimli insanların sahip olduğu en belirgin özelliklerden biri, çevrelerindeki insanları kendilerine çekme yetenekleridir. Bu bireyler, dış görünüş veya fiziksel çekiciliğe bağlı olmaksızın, insanları yanlarında bulunmaya yönlendiren bir enerji alanına sahiptir. Bu çekici enerji manyetik aura olarak adlandırılır. Bir odaya girdiklerinde insanların onlara doğru yöneldiğini ve doğal olarak dikkatlerinin bu kişiler üzerinde yoğunlaştığını fark ederler. Bu yalnızca karizma ile açıklanamaz. Yüksek titreşimli enerjilerinin bir yansımasıdır. Dr. Joe Dispenza, düşüncelerimiz ve duygularımızın çevremizde elektromanyetik bir alan oluşturduğunu öne sürer. Eğer kişi sürekli olarak pozitif düşünceler içindeyse, yüksek frekanslı bir enerji yayılarak bu alan giderek daha güçlü hale gelir. Bu durumu parazitsiz bir radyo frekansına benzetebilirsiniz. Düşük frekansta olan bireylerin enerjisi belirsiz ve karmaşık bir haldeyken, yüksek titreşimli bireyler berrak, saf ve herkesin ilgisini çeken bir frekansta yayın yaparlar. Manyetik aura yalnızca dikkat çekmekle kalmaz, aynı zamanda her etkileşimde pozitif bir dalga etkisi yaratarak ortamın enerjisini yükseltir. Yüksek titreşimli bireyler genellikle tanımadıkları insanların bile onlarla sohbet başlatmak istediğini, beklenmedik fırsatların sık sık karşılarına çıktığını ve insanların onlardan yardım veya destek aradığını fark ederler.
Çoğu zaman bu bireyler doğal bir liderlik veya rehberlik rolüne bürünürler. Sosyal etkileşimlerde güven duyulan kişiler olarak algılanmaları onların çevrelerinde sürekli bir etki yaratmasına olanak tanır. Ancak manyetik aura sabit bir özellik değildir. Günlük olarak pozitif düşünceleri seçmek, minnettarlık pratiği yapmak ve yüksek bir duygusal durumda kalmak kişinin enerjisini koruyup geliştirmesi için önemlidir. Bu enerji döngüsü kendini daha iyi hissetmenize ve çevrenizdeki olumlu etkileri artırmanıza yardımcı olur. 2. Zihin-beden uyumu. Yüksek titreşimli bireylerin yaşadığı bir diğer eşsiz deneyim, zihin ve beden uyumunun sağlandığı derin bir denge halidir. Bu denge, bireyin hem fiziksel sağlığını hem de zihinsel ve duygusal bütünlüğünü kapsar. Yüksek titreşimli insanlar kendilerini bedensel olarak zinde ve enerjik hissetmenin yanında zihinsel olarak da dengeli ve odaklanmış hissederler. Sabahları yenilenmiş bir enerjiyle uyanır ve gün boyunca bu enerjiyi koruyabilirler. Bu uyum, bireylerin günlük işlerinde veya sosyal çevrelerinde daha sağlıklı bir duruş sergilemelerini sağlar. Karmaşık sorunları daha kolay çözer, yaratıcı fikirler bulmakta zorlanmazlar ve stresli durumlar karşısında sakin kalmayı başarırlar. Zihin-beden uyumuna sahip olmak, onlara sağduyulu kararlar almada yardımcı olur ve çevrelerindeki insanlar tarafından güvenilen bireyler olarak görülmelerini sağlar. Bu uyumu korumak ve güçlendirmek için yüksek titreşimli bireyler, meditasyon, nefes egzersizleri, yoga ve farkındalık çalışmaları gibi uygulamaları düzenli olarak yaparlar. Zihinsel berraklık ve duygusal dengeye sahip olmak, bu kişilerin sağlıklı ve tatmin edici ilişkiler kurmalarına olanak tanır. Bu, onların yaşam kalitelerini artırır ve çevrelerine de olumlu bir etki yapmalarını sağlar. 3. Güçlü sezgiler. Yüksek titreşimli bireylerin belirgin özelliklerinden biri güçlü sezgileridir. Sezgiler, bu bireylerin yaşamlarını daha anlamlı hale getirmelerine ve daha sağlıklı kararlar almalarına yardımcı olur. Yüksek frekansta olan kişiler enerjiyi daha derin bir seviyede hisseder. Olayları, insanları ve çevrelerini sezgisel olarak okuyabilirler. Bu sezgisel güç, sosyal ilişkilerden iş yaşamına kadar pek çok alanda onlara rehberlik eder. Özellikle sosyal ortamlarda karşılarındaki kişinin niyetlerini ve duygusal durumunu sezme konusunda olağanüstü bir yetenek sergilerler.
Bu farkındalık, insanların duygusal ihtiyaçlarını anlamalarına ve onlarla derin bir bağ kurmalarına yardımcı olur. Yüksek titreşimli bireylerin bu sezgisel güçleri onları doğal olarak daha empatik ve anlayışlı bireyler haline getirir. İş hayatında da bu sezgiler, projeler, ilişkiler veya stratejik kararlar gibi konularda onlara avantaj sağlar. Bu sezgisel farkındalık sayesinde yüksek titreşimli bireyler olayların akışını daha iyi kavrar, doğru zamanda doğru adımı atarlar. İçsel rehberliklerini dinlemek onlar için önemlidir ve bu rehberlikle hayatlarında daha dengeli, tatmin edici bir yol izleyebilirler. Bu durum onların içsel huzurlarını artırır ve her türlü durumda daha güçlü hissetmelerine katkı sağlar. 4. Fiziksel ve duygusal direnç. Yüksek titreşimli bireyler, fiziksel ve duygusal zorluklar karşısında büyük bir direnç sergilerler. Bu direnç, onların çevrelerindeki olumsuz etkilere karşı daha dayanıklı olmalarını sağlar. Duygusal dengeye olan yatkınlıkları, onların daha istikrarlı ve dengeli bireyler olmalarına katkıda bulunur. Yüksek titreşimli bireyler, sıkça karşılaştıkları stres ve baskı durumlarında sakinliklerini koruma yeteneğine sahiptir. Duygusal dirençleri sayesinde karmaşık ve stresli durumlar karşısında soğukkanlı kalabilir ve sorunlara daha mantıklı, sağduyulu yaklaşımlar geliştirebilirler. Bu bireyler çevrelerindeki insanların zorlandığı durumlarda rehberlik edebilir, çevrelerine güven ve huzur sunarlar. Duygusal direnç, yüksek titreşimli bireylerin yalnızca kendilerini korumalarına değil, aynı zamanda etraflarındaki insanların güven duymasına yardımcı olur. Bu direnci geliştirmek günlük uygulamalarla mümkündür. Yüksek titreşimli bireyler ruhsal güçlerini arttırmak ve duygusal olarak dengede kalmak için düzenli meditasyon, farkındalık ve pozitif düşünme pratikleri yaparlar. Bu uygulamalar onlara zorlukları aşma ve hayatın her alanında daha güçlü kalma yetisi kazandırır. 5. Kuantum alanla bağlantı. Yüksek titreşimli bireylerin kendilerine özgü bir diğer özelliği, fiziksel dünyanın ötesinde geniş bir olasılıklar alanı olan kuantum alanla bağlantı kurmalarıdır. Kuantum alan, tüm varlıkların enerjik bir bütünlük içinde olduğu, her şeyin birbirine bağlı olduğu bir alan olarak kabul edilir. Yüksek titreşimli bireyler için bu alanla olan bağlantıları, olayları kabul etme ve gelişmeleri daha olumlu bir bakış açısıyla değerlendirme yeteneğini artırır. Bu bağlantı sayesinde hayatlarında anlamlı değişiklikler yaratabilir, istek ve hedeflerine ulaşmak için gerekli olan enerjiyi kolaylıkla çekebilirler.
Yüksek titreşimli bireyler evrenin sunduğu fırsatları ve enerjileri daha kolay fark eder. Bu bağ sayesinde hedeflerine ulaşmada kendilerine güçlü bir güven duyar ve hayatlarının akışına uyum sağlamaktan mutluluk duyarlar. Kuantum alana olan bu bağ onlara derin bir anlam ve içsel bir huzur duygusu sağlar. Yüksek frekansta yaşayan bireyler kuantum alanla olan bağlarını meditasyon, içsel farkındalık ve pozitif enerji uygulamalarıyla sürekli olarak güçlendirir. 6. Çocuklar ve hayvanlarla özel bağ. Yüksek titreşimli bireylerin çocuklar ve hayvanlarla kurdukları özel bağ, onların enerjilerinin saflığını ve doğallığını gösteren önemli bir özelliktir. Çocuklar yüksek titreşimli bireylerin etrafında kendilerini güvende ve huzurlu hissederler. Bu kişiler çocuklar için güvenli ve rahat bir alan yaratır. Böylece çocuklar kendilerini ifade etmekte özgür hissederler. Aynı şekilde bu bireyler hayvanlarla da güçlü bir bağ kurarlar. Hayvanlar yüksek titreşimli bireylerin enerjisinden etkilenir ve bu kişiler çevrelerinde daha sakin ve huzurlu bir ortam yaratır. Yüksek titreşimli bireylerin çocuklarla ve hayvanlarla kurduğu bu özel bağ sadece bir duygusal bağdan daha fazlasıdır. Bu bağ, enerjinin ve doğanın tüm canlılar arasında aktığı bir anlayıştan doğar. Hayvanlar ve çocuklar doğal olarak yüksek frekanslı enerjiyi hissederler ve bu bireylerin varlığıyla daha sakin ve huzurlu hale gelirler. Hatta bazı insanlar evcil hayvanlarının bu kişilerin yanında daha mutlu ve sağlıklı olduğunu gözlemleyebilirler. Bu bağ, doğayla uyum içinde olmanın, her bir varlıkla bağlantı kurmanın ve enerji alışverişinin ne kadar önemli olduğunun bir yansımasıdır. Yüksek titreşimli bireylerin bu özel bağları kurma yeteneği, onların her şeyle uyum içinde olduğuna ve doğa ile derin bir bağa sahip olduğuna işaret eder. Bu kişilerin yaşamlarında çocuklar ve hayvanlar özel bir yer tutar. Çünkü onlarla kurdukları bağlar sadece karşılıklı bir güven ilişkisi değil, aynı zamanda enerjik bir uyum ve denge yaratır. Çocuklar ve hayvanlar yüksek titreşimli bireylerin bu enerjisini hisseder ve bu kişiler onlara çok daha fazla huzur ve denge getirir. 7. Ortamları dönüştürme yeteneği. Yüksek titreşimli bireylerin bir başka benzersiz yeteneği, girdikleri her ortamın enerjisini dönüştürme gücüne sahip olmalarıdır. Bu kişiler girdikleri herhangi bir mekanda atmosferin değişmesine neden olabilir. Çevrelerinde pozitif bir enerji yaratır, olumsuzlukları uzaklaştırır ve insanlar arasındaki etkileşimi daha verimli ve huzurlu hale getirirler.
Bu bireylerin enerjisi sadece sosyal ilişkilerde değil, aynı zamanda fiziksel alanlarda da fark edilir. Yüksek titreşimli bireylerin etrafındaki alanları dönüştürme gücü aslında onların enerjilerinin dışarıya yayıldığı ve çevrelerindeki her şeyi etkileyebildiği gerçeğinden kaynaklanır. Bir toplantıya, iş ortamına veya sosyal bir etkinliğe girdiklerinde o ortamda anında bir enerji değişikliği gerçekleşir. İnsanlar daha sakinleşir, iletişim daha etkili olur ve tartışmaların yerini yapıcı sohbetler alır. Bu kişiler bazen fark etmeden çevrelerindeki enerji dengesini çok hızlı bir şekilde değiştirebilirler. İş yerlerinde veya sosyal alanlarda yüksek titreşimli bireyler doğal liderlik özellikleri gösterir. İnsanlar onlara güven duyar ve tavsiyelerine değer verir. Bu da onların etrafındaki ortamı daha olumlu hale getirir ve işlerin daha verimli bir şekilde yürümesini sağlar. Çevrelerindeki kişilerin de enerjilerini yükseltir, onlara ilham verir ve aynı frekansta olmalarını sağlamak için çalışırlar. Bu yetenek onları bir grubun doğal lideri haline getirir. Ayrıca bu bireyler bulundukları ortamda gerilim ve huzursuzluk gördüklerinde bu enerjiyi hızla dönüştürebilir ve ortamı sakinleştirebilir. Yüksek titreşimli bireyler, çevrelerinin enerjisini değiştirme yeteneklerini çoğu zaman bilerek değil, sadece enerjik varlıklarıyla gösterirler. Çevrelerindeki negatif enerjiyi uzaklaştırarak daha pozitif, üretken ve huzurlu bir ortam yaratırlar. 8. Yabancılarla derin bağlantılar kurma. Yüksek titreşimli bireylerin bir diğer dikkat çekici özelliği, tamamen yabancılarla bile derin ve anlamlı bağlantılar kurma yeteneğidir. Bu bireyler kısa süre içinde insanlarla güçlü bağlar kurar, insanların kendilerine güvenerek en özel duygularını ve düşüncelerini paylaşmalarına olanak tanır. İnsanlar yüksek titreşimli bireylerin enerjisini hisseder ve bu kişilere açılmaktan çekinmezler. Yüksek titreşimli bireylerin bu derin bağları kurma yeteneği onları sıradan bir sohbetten çok daha öteye taşır. Yabancılar bu bireylerle kısa bir süre içinde bile hayatlarının en önemli anılarını veya zorlayıcı duygularını paylaşabilirler. İnsanlar kendilerini güvende hisseder ve doğal bir şekilde içlerini dökerler. Bu tür bağlantılar hem birey hem de diğer kişi için oldukça derin ve anlamlıdır. Bunlar yalnızca yüzeysel bir tanışıklık değil, her iki tarafın da birbirlerine değer kattığı derin bağlardır. Bu deneyimler her iki taraf için de kalıcı bir etki bırakır. Yüksek titreşimli bireyler, insanlar arasındaki yüzeysel etkileşimlerin ötesine geçerek daha anlamlı, derin ilişkiler kurar. Onlar başkalarının duygusal dünyalarına saygı duyarak bu dünyaya dokunurlar ve genellikle insanların hayatlarında kalıcı bir iz bırakırlar. Bu bağlantılar tüm varlıkların birbirine bağlı olduğu anlayışından doğar.
Yüksek titreşimli bireyler başkalarının duygusal ve zihinsel durumlarına duyarlıdır ve bu da onlara derin, anlamlı ilişkiler kurma yeteneği kazandırır. Yabancılarla kurdukları bu bağlar onların yaşamlarını daha zengin ve anlamlı hale getirir, aynı zamanda başkalarına da ışık tutmalarına olanak sağlar. Sonuç: Yüksek titreşimli bir yaşam sürmek yalnızca bireysel bir deneyim değil, çevremizdeki dünyayı ve insanları dönüştüren bir güce sahiptir. Bu 8 benzersiz deneyim, yüksek frekansta yaşayan bireylerin sadece kendilerini değil, etraflarındaki her şeyi nasıl dönüştürdüğünü gösterir. Manyetik aura, sezgiler, kuantum alan bağlantısı ve çocuklar, hayvanlar ve insanlarla kurulan özel bağlar, bu bireylerin enerjik düzeylerinin nasıl etkileyici olduğunu ve çevrelerine nasıl olumlu bir etki sağladıklarını açıkça ortaya koyar. Yüksek titreşimli bireyler, fiziksel, duygusal ve ruhsal olarak uyum içinde yaşarlar. Bu uyum, onların daha sağlıklı, daha huzurlu ve daha anlamlı bir yaşam sürmelerine yardımcı olur. Kendilerindeki bu enerjiyi çevrelerine de yansıtarak başkalarına ilham verirler. Bu yaşam tarzı bilinçli olarak kendi titreşimlerini yükseltmek isteyen herkes için de ulaşılabilir ve dönüştürücü bir yolculuktur. Her bir birey içindeki yüksek titreşimi keşfederek yaşamını daha zengin ve tatmin edici bir hale getirebilir.